Merhaba sevgili çocuklar, Telafi Eğitimi video serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hayat Bilgisi dersinin 11. telafi dersini işleyeceğiz. Konumuz ise 6. ünite, yani doğada hayat, çevremizdeki hayvanlar. İnsanlar yani bizler yaşamlarımızı bitkiler ve hayvanlarla birlikte sürdürüyoruz. Çevremizde bildiğiniz gibi koyun, keçi, inek, ördek, balık, kuş, böcek, kaplumbağa, karınca bunun gibi birçok hayvan yaşar çocuklar. Hayvanların farklı türleri vardır sevgili çocuklar. Balıklar, kuşlar, sürüngenler, böcekler ve evcil hayvanlar diye bir inceleyelim. Balıklar suda yaşarlar. Bitki ve hayvanlarla beslenirler. Hamsi, sazan, alabalık gibi türleri vardır sevgili çocuklar. Kuşlar büyük bir bölümü uçarak hareket eder. Otla, etle, hem et hem de otla beslenenler vardır. Serçe, güvercin, şahin gibi türleri de vardır sevgili çocuklar. Sürüngenler ise yuvalarını ağaç kavuğu, yani ağaçtaki boşlukta ya da toprak altına yaparlar. Bazıları bitkilerle, bazıları da küçük hayvanlarla beslenir sevgili çocuklar. Yılan, kertenkele, kaplumbağa gibi türleri vardır. Böcekler ise toprağa ya da ağaç dallarına yuvalarını yaparlar. Bitkilerle ve yiyecek artıklarıyla beslenenleri de vardır. Karınca, uğur böceği, kelebek gibi türleri vardır sevgili çocuklar. Evcil hayvanlar insanların etinden, sütünden, yününden, gücünden yararlanmak üzere yetiştirdikleri hayvanlardır. İnsanlar bunlardan faydalanırlar sevgili çocuklar. Mesela inek, koyun, keçi, at, eşek, kedi, köpek bu gibi türleri de vardır. Şimdi sevgili çocuklar, etkinliklerimizde bugün sizlere biraz ev ödevi verelim. Aşağıdaki bölümlere otla beslenen, etle beslenen, hem et hem de otla beslenen hayvanlara örnek yazalım diyor. Şimdi sevgili çocuklar, araştırma yapacağınız bir bölüm burası. Otla beslenen hayvanlardan bir 3 tane 4 tane buraya yazabilirsiniz. Etle beslenenleri araştırmayı yapıyorsunuz tekrardan. Buraya 3 tane 4 tane yazıyorsunuz. Her ikisinin birden beslenen hayvanları da yine buraya yazıyorsunuz. Bunları nasıl bulacaksınız? İster internet yardımıyla, isterseniz de bir büyüğünüze sorarak ya da kitapları araştırarak kitapların içindeki bilgilerden de bu bilgileri bulabilirsiniz sevgili çocuklar. Evet, A etkinliğimiz size bir araştırma görevi olsun. Şimdi ise aşağıdaki soruların cevaplarını altlarına yazalım diyor. Size soru soracak. Burada cevaplarını yazmanızı isteyecek. Video durdurma etkinliği bu da. İnek, at ve eşek gibi hayvanların barındıkları yere ne ad verilir? İkinci sorumuz, koyun ve keçinin barındığı yerin adı nedir?
Nerede yaşarlar? Tavuk. Üçüncü sorumuz tavuk, hindi ve tavşanın barındığı yere biz ne ad veriyoruz? Ve dördüncü son sorumuz ise arıların yaşadığı yere, köpeklerin yaşadığı yere ne ad verilir? Evet, bunların cevaplarını araştırma yöntemiyle ya da bir büyüğünüze sorarak ya da bir kitaptan bu bilgiye ulaşarak bulabilirsiniz. Bunların cevaplarını benim vermem daha kolay olacak ama buradaki amaç sizin öğrenmeniz. O yüzden araştırma zamanı, videoyu durdurup araştırma yapabilirsiniz sevgili çocuklar. Açtığınızda cevapları vermiş olacağım. Evet sevgili çocuklar, inek, at ve eşek gibi hayvanların barındıkları yere biz ahır diyoruz. İkinci sorumuzda koyun ve keçinin barındığı yerin adı nedir dediğimizde buna da ağıl diyoruz. Üçüncü sorumuzda tavuk, hindi ve tavşanın barındığı yere biz kümes diyoruz çocuklar. Tavuklar kümeslerde olur. Burada iki tane, dördüncü sorumuzda iki tane sorumuz vardı. Arılar nerede yaşar, köpekler nerede yaşar diyor aslında. Arılar kovanda, köpekler kulübede yaşar diyelim sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, C etkinliğinde ise aşağıdaki görselleri verilen hayvanların adlarını numaralarına göre bulmacaya yerleştirelim diyor. Şimdi ben bu hayvanları görmeniz için şöyle bir yakından göstereceğim. Önce sizin yapmanızı isteyeceğim. Daha sonra ise bulmacaya ben yazmış olacağım çocuklar. Evet, 10 numaralı hayvan, 4 numaralı hayvan, 8 numaralı hayvan, 9 numaralı hayvan, 3 numaralı hayvan. Burada 6 numaralı hayvanı görüyoruz. 7 numaralı hayvan, 11 numaralı hayvan. Burada 1 numaralı hayvan, 5 numaralı hayvan ve 2 numaralı hayvan. Şimdi bunları birazcık yakından gördükten sonra şöyle bütün hayvanları görebilecek şekilde gösterelim. Kitabı olanlar bunları doldurabilir. Olmayanlar da şunu yazması yeterli çocuklar. 1'den 10'a kadar olan sayıları alt alta, yani şöyle yazmasını istiyorum sevgili çocuklar. Yani illa bulmacada yerleştirmesine gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, nokta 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 10'a kadar yazdıktan sonra 1 numaralı hayvanın adını karşısına yazması, 2 numaralı hayvanın adını karşısına yazması, 10'a kadar yazıp kontrol etmesi yeterlidir sevgili çocuklar. Evet, bunu yapmanız için videoyu durdurmanız gerekiyor. Açtığınızda ben cevapları vermiş olacağım sevgili çocuklar. Bilmediklerinizi yapmak zorunda değilsiniz şu an. Önce bildiklerinizden hareket ederek bulmacayı doldurursanız bilmediklerinizle ilgili bazı harfler ortaya çıktığı zaman bulmanız daha kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Ama doldurduğunuzda şu şekli görmeniz lazım çocuklar. Evet, şurada kertenkele diyor, 1 numaralı resim bunu gösteriyor. Bakın şuradaki 2 numaralı güvercin olması gerekiyordu. Burada 5 numara var, bu karınca oluyordu.
Tabii ki yerlerini sizler bulabilirsiniz. Mesela 8 numara demiş tavuk. Gördüğünüz gibi 2 güvercin demiştik. 3 köpek. Bakın 3 numara köpeğe simgeliyor. Bakın burada 9 var. Burada gördüğünüz gibi 9 ördek oluyor. Bakın 11 numara var. Burada 11 numara şurada kaplumbağa oluyordu. Bakın 6 numara şu yılanı temsil ediyor. 4 nerede? Şu. Bu da leylekti. Tabii hemen şurada 7'yi görüyoruz. Koyundu bu. Bunu da yazmıştık. Şimdi bunu ne olduğunu tahmin edemediysem bile bakın 5 numara nerede? Şurada. Karınca. Sonu ne ile biten bir hayvan? 5 harfli. Bu şahindi sevgili çocuklar. Evet, C etkinliğimiz bu şekildeydi sevgili çocuklar. Şimdi ise 4 sorudan oluşan bir testimiz var. Diyor ki aşağıdaki hayvanlardan hangisi sürüngen bir hayvan değildir? Şöyle biraz büyütelim. Sürünerek ilerleyen, yani sürüngen bir hayvan olmayan hangisidir diyor.
Bakın kaplumbağa ve yılan sürünen bir hayvan, uçuç böceği diyebiliriz, uğur böceği diyebiliriz. Bu uçan bir hayvan diyebiliriz. Hangisi evcil hayvan değildir? Bakın evcil olan neydi? İnsanlar tarafından eğitilebilen hayvanlardan değildir diyor. At insanlar tarafından kullanılabilen, binilebilen bir hayvandır. Bakın tavşan da yine insanlar tarafından beslenebilen bir hayvandır. Ama leylek evcil bir hayvan değildir sevgili çocuklar. Bakın burada eleme yöntemini de kullanabilirsiniz ya da artı eksi yöntemini de kullanabilirsiniz. Şu yukarıda gördüğünüz hayvanlar barınaklarıyla eşleşince hangi barınak açıkta kalır? Hemen bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bu ördek nerede yaşardı? Biraz önce belirtmiştik. Bakın diyelim ki şöyle bilmiyorsunuz. Hadi bilmiyorsunuz diyelim. Bu nerede yaşardı sevgili çocuklar bu kuş? Gördüğünüz gibi hangisi olabilir? Baktığınız zaman tabii ki ağaçtaki burası. Şimdi bakın ben bunu arının yaşadığını biliyorum. Kovan. Bunun olmadığını kesin biliyorum. Buradan bilmediğimi bile buradan hemen çok rahat bir şekilde kümes şeklinde belirtip yazabilirdim sevgili çocuklar. Burada bu kümese aitti deyip bu da bunun, bakın bu bunundu, bu bunundu. Açıkta olan bu. Yani zaten burada arıların yaşadığını biliyordum. Burada eşleştirme yöntemini kullanabilirdiniz sevgili çocuklar. Suda yaşarım. Kuyruk ve yüzgeçlerimle suda hareket ederim. Hangisi olabilir çocuklar bunlardan? Yüzgeçlerimle suda hareket ederim diyor. Yüzgeçleri olan görmüş olduğunuz gibi A seçeneği doğru cevap sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle 11. telafi eğitimimizde doğada hayat,
Hayat, çevremizdeki hayvanlar hakkında bilgiler verdik. Telafi eğitimimizin 11. videosunu burada sona erdiriyoruz. 12. videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.